90 günde 2 milyon TL hedefiyle e-ticaret markaları kuruyorum, gün 12. Şu ana kadar ortalama bir 40 adet sipariş çıkarmışızdır. Bir tane iademiz geldi. Bu da demek oluyor ki iade oranımız düşük. Çok iyi. Çalışıyor mu çalışmıyor mu emin olmadığımız reklamlar bize sabaha kadar 4 adet sipariş ve 7413 TL'de ciro getirmiş. Amacımız bildirim sesine bağımlı olmak değil, karlı bildirim sesine bağımlı olabilmek. Reklamlar beklediğimizin çok altında. Bu 4 sipariş 5 sipariş bandı bizi tatmin etmiyor. Daha fazla olması gerekiyor. Çünkü büyük bir hedefimiz var. Bu akşam kreatif çekmeye gideceğim. Yani İstanbul bugün çok kötü, yağmurlu hava. Bir de fırtına var. Ona rağmen o boğaza gidip o videoyu çekeceğim. O kreatifleri reklama bağlayacağım. Bakalım sonuç alabilecek miyiz? Hayırlısı artık. İçerik çekeceğimiz köprüye gidene kadar zorlu yollardan geçtik. Ne yaşadığımız umurumuzda değil. Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır. Ürünümüzün reklam videoları doygunluğa ulaştığından dolayı tekrardan kreatif çekmeye karar verdik ve bunun için köprüye geldik. Köprüde ürün çekimlerimize devam edeceğiz. Bu akşam sabaha kadar kreatiflerimizi hazırlayacağız. Umarım karlı bir şekilde satışa devam edebiliriz. Yarın karlı satış alıp almayacağımızı merak ediyorsan beni takip etmeyi unutma.